Selam arkadaşlar, Uzun Makarna kanalına hepiniz hoş geldiniz. Aşırı sıcak bir günden hepinize merhaba yani. Bilmiyorum sadece benim evim mi bu kadar sıcak? Çünkü gerçekten cephe olarak tam güneşin doğuşunu ve batışını görebildiğim bir cepheye sahibim. Yani tüm gün aslında evim güneş alıyor ve sadece bu odamda perde var. Acaba o yüzden mi diyorum bu kadar hava sıcak geliyor bana veya ampullerden kaynaklı ama gerçekten bu yaz aşırı sıcak olacakmış gibi geliyor bana arkadaşlar. Yani sanki bu yaz daha Mayıs ayında bu kadar hava sıcaksa ben Haziran'ı, Temmuz'u, hele Ağustos'u hiç düşünemiyorum yani. Herhalde hiç tahmin edemeyeceğim. Ben herhalde buharlaşırım artık gerçekten. Ben herhalde artık şöyle eriyip aşağı doğru yok olur, su gibi akarım diye düşünüyorum. Biliyorsunuz saçlarımı ben sık sık kestiriyorum ve geçen ay saçıma kaynak taktırdım. Saçtan bunaldım yani. Böyle rastgele bir topuz yaptım. Bugün size uzun saçlar için ve kısa saçlı olsanız da fark etmez. Abi yazın saçlarınızı toplayın ya. Çünkü enseniz eğer hava almazsa, şu boyun bölgeniz hava almazsa daha fazla terliyorsunuz. Vücudunuzdan teri zaten atıyorsunuz ve attığınızda saçınıza yapışıyor. Düşünsenize bakın. Terliyorsunuz, sen bütün vücudunuz terliyor ama ense kısmında hele sırtınıza kadar saçlarınızın açık olduğunu hayal etmek bile istemiyorum. O saçlar o terle birleşiyor. Saçlarınız böyle ay çok kötü. Yani arkadaşlar kesin saçlarınızı toplamanız lazım. Size zaten bir sürü saç modeli göstereceğim. Birazcık da yabancı YouTuber'ları izledim sizin için. Engin İngilizce bilgimi kullanarak, çevirerek anlatacağım ve size bir sürü saç modeli göstereceğim. Yeter ki saçlarınızı toplayın yani. <laughs> Başka bir şey istemiyorum. Yani bu videoda hem saçlarımız toplu olacak hem de şık olacağız arkadaşlar. Şimdi saçlarımı açıyorum. Hazır mısınız? Bu arada ben bu kaynak saçların düz olduğunu zannediyordum ama bildiğin Kesha'nın saçlarına benziyor.
Before I leave, brush my teeth.
Klipte kullandığı hiç şekillendirilmemiş saçlarına benziyor şu an saçları. Hani diyeceksiniz ki şimdi sen salak mısın diyeceksin. Yazdan şikayetçisin, hem sıcaktan şikayetçisin hem de saçını mı düzleştireceksin? Mecburum arkadaşlar. Bu saçla doğru düzgün şekil veremem. Çünkü bir sürü saç şekli deneyeceğiz. iki yüz derecede yapıyorum. Allah'ım cehennem daha sıcak. Biz cehennem sıcağına nasıl dayanacağız şu an? Şu an ben Mayıs ayının sıcağına dayanamıyorum. Aa gerçi bugün bir Haziran. Ay doğum günüme de az kaldı yani. Cehennem ne kadar sıcak. Ay bu arada ben Twitter'da bazı şeyler gördüm. Görmez olaydım ya. Gerçekten insanlar kafayı yedi, farkında mısınız? Ciddi söylüyorum. Bebek sahilindeki olayı ve Galata Kulesi'nin önünde kendini yakan adamı gördüm. Ve gerçekten artık insanların kafayı yediğini düşünüyorum. Ya bu bana nasıl bir eziyet ya. Video çekiyorum, uçak geçiyor, araba sesi, yan tarafta marangozun sesi. Camı kapatsam şimdi eriyeceğim sıcaktan, bir de saçımı düzleştiriyorum. Allah'ım beni kurtar ya. Allah'ım ne olursun beni kurtar bu evden, beni bu yerden kurtar. Klima da yok. Ülkemizde gerçekten mental sağlığı yerinde olan kimse kalmadı. Toplu da güzel şekiller Bir saniye şu camı kapatayım, Allah kahretmesin yani. Tamam, şık olabilirsin ama şu an ensen yine sıcakta aşkım. Şu camı kapatıp geleyim. Sanayide mi yaşıyorum? Evde mi yaşıyorum? Belli değil. İşte bilmediğin yere taşınırsan böyle olur.
Evimin çevresinde sanki hiç gürültü kirliliği yokmuş gibi bir de yan tarafımızdaki horoz bu gürültü kirliliğine eşlik etmeye başladı. Ben de kafayı yediğim için videoyu tamamen hızlandırarak anlatmaya karar verdim.
Bu arada dikkatinizi çektim bilmiyorum ama yatağın üstünde birkaç kablo var. Onlar benim perde ışıklarım. Yakın zamanda size göstermeyi düşünüyorum. Şimdi saçlarımı güzel güzel düzleştirelim bakalım. Saçlarımı düzleştirdim. Şimdi gönül isterdi ki böyle düz saçlarla, salık saçlarla dışarıda dolaşabileyim. Barbie gibi takılayım ama mümkün değil yani. İlk yapacağımız saç stili böyle toplantı gibi özel yerlerde yapabileceğiniz bir saç stili. Şuradan şöyle ayıracağım.
Kafanızın ortasından değil de sağ veya sol tarafınıza bir tık daha yakın vaziyette ikiye ayırıyorsunuz ve kulaklarınızı kapatacak şekilde saçlarınızla örtüyorsunuz. Ben bunu hayatımda ilk defa deniyorum. Zaten içime de sinmedi, yüzümden anlayabileceğiniz gibi. Size göstererek arka taraftan topluyorum ve daire şeklinde geriye kalan saçlarımı döndürerek toka takıyorum. Yani aslına bakarsanız ev topuzunun bir tık daha özenerek yapılmış hali diyebilirim. Ama işinize yarar, dışarı çıkarken kullanabilirsiniz. Yüzüme su fısfısı almıştım biliyorsunuz. Onunla da saçımı birazcık daha yapıştırıyorum. Çünkü saç spreyi kullanırsam saçlarım keçe gibi olur. Yıkamak zorunda kalırım. Siz de bu şekilde hafif ıslatarak yapıştırabilirsiniz. Bu saçın arkadan görünümü de bu şekilde gayet şık ve zarif duruyor bence. Şimdi de saçlarımı tekrardan ortadan ikiye ayırarak eski haline getiriyorum. Başka bir saç modeli deneyeceğiz.
Kulak hizamın hemen üst kısmıyla e, saçımın ayrımımın üst kısmının ortasını bu şekilde toplamaya çalışıyorum. Tarak yardımıyla da pütürlerin oluşmasını engelliyorum. Tutarak yapmanız lazım, yoksa saçınızda hep çıkıntılar olur. Zaten ben kaynak kullandığım için kaynaklar gözükmesin diye bayağı çaba sarf ettim. Sizin muhtemelen kaynağınız olmadığı için böyle bir sıkıntı çekmezsiniz. Aynı işlemi diğer tarafıma da uyguluyorum. Yani iki tane aslında küçük at kuyruğumuz olmuş oldu. Ve bu at kuyruklarını kendi etraflarına döndürerek bir küçük topuz yapmaya çalışacağız. Yani aynı tavşan kulağı gibi olacaklar. Zaten beni tanıdığınız tanıyalı bu saç şeklini sürekli olarak yapıyorum. Ama bu sefer daha dikkatli ve tepeden tuta tuta yapıyorum ki açılmasın, kabarık bir topuz olmasın, daha sivri bir topuz olsun diye. Küçük bir toka yardımıyla bu küçük topuzumu topluyorum. Hissettim ki ben saçlarımı yaparken siz hiç videoya beğeni atmamışsınız. Zaten de ne kadar hızlı yükseliyoruz. Zaten de size her gün içerik üretmeye çalışıyorum. Ama ben şunu anladım ki eğer saçlarınızı sıkı toplarsanız daha ciddi bir görüntü oluyor. Gevşek bıraktığınız zaman dağınık, hiç uğraşılmamış gibi bir his veriyor. Tepeden toplanmış ikili topuzumun görünüşü bu şekilde şu anda. Ben de kapak fotoğrafı için poz veriyorum. Belki siz de buradan S S alıp
Kendinize edit çıkartabilirsiniz. Ama tabii ki ben bu görüntüden de hoşlanmadım ve alt kısımlarına da küçük at kuyrukları yapmaya karar verdim. Belki abartı diyeceksiniz ama gerçekten bu sıcak havalarda saçlarınızı, özellikle de ensenizi boş bırakın arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu saçı festivale giderken bile kullanırım.
Winx. Ne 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 ne.
Bu arada yanımda Ece var. Şu anda Ece'nin yanına geldim. <laughs> Hala edit yapmaya çalışıyorum. Bu da saçımın arkadan görünüşü. Tabii ki siyah tokayı takmasam, daha görünmeyen bir toka taksam iyi olurmuş. Kendimi havalı zannediyorum. Ece bak bu şekilde saç yaptım.
Bu ne geri? Allah kahretmesin, bu ne?
Ya Ece beğenmedi ama ben çekin. <laughs> Susar mısın? Arkadaşlar Ece beğenmedi. Sonra da iki tane ördüm. Bak bunu beğenirsen. Sonra küpe gibi yaptım.
Ya yarım saattir konuşunca ben de bir şey zannettim. Bu ne?
Hmm, bir şey söyleyin. Güzel olmuş saçın deyin. Kahkaha atıyor ya. Neyse devam. Şimdi saçlarımı tekrardan açtım ve saçlarımı düzeltmeye çalışıyorum herhalde. Ne yapıyorum şu an bilmiyorum. Arkadaşlar videoyu kesmeyi unutmuşum burada. Ve videoyu tam on dakikaya tamamladığım için kesemiyorum da. Herhalde saç şekli deniyorum. Kafamı falan kaşıyorum. Allah kahretmesin. Neyse herhalde birazdan yine saç şekli yapacağımız için kafama bunu hazırlıyorum diye düşünüyorum. Evet şimdi saçlarımın ön tutamlarından iki parça ayıracağım. Ve bu saçlarla da, e, iki tane tepeden topuz yapacağım. Yine tarakla destekliyorum gördüğünüz gibi. İki tane tatlı Stella topuzu. Daha sonra bu ay topuz değil, iki tane at kuyruğu. Bu at kuyruklarının uçlarına bu şekilde lastik tokalardan ekliyorum ve boğum boğum yapıyorum. Bunu küçükken çok fazla yapıyordum arkadaşlar. yirmi üç Nisan'da falan. Ama yaşım yirmi dört oldu, yine hala yapıyorum çünkü neden olmasın. Şimdi de yine poz verme zamanı. Kendimi havalı ve güzel zannediyorum. Arkadaşlar Ece saç stillerime dayanamadığı için gitti yan tarafta yayın açmaya başladı. Bir şey söyleyin, artık izlemiyor bile. Bak yine saçlarımı o şekilde yuvarlak yapmaya çalışıyorum. Hiç akıllanmayacağım. Bir de poz veriyorum. <laughs> Neyse bu kadar şımarmak yeterli diye düşünüyorum. Şimdi perdemi tamamen çektim ve güneşin bana gelmesini sağlayıp tekrar son kez poz verdim. Şimdi bu iki at kuyruğumu örmeye başlıyorum arkadaşlar. Ama normal bir örgü olmayacak. Bunun da bir sırrı var. Ucunu bağladıktan sonra arkadaşlar sıkmaya başlıyorsunuz. Diğer tarafı da öreyim, anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Siz tabii bunları kısa bir şekilde izliyorsunuz. Hızlı örüyormuşum gibi geliyor ama benim için bir saat falan sürdü bu saçı yapmak. Bilginiz olsun. Evet, örme işlemim şimdi bitti. Tek tek ellerimle buradaki örükleri açmaya çalışıyorum. Bu örüğü açmanın, e, belli bir ismi var mı bilmiyorum ama gerçekten saçınızda daha yoğunmuş gibi, daha gür saçınız varmış gibi bir hava katıyor. Yine YouTube kapağı için poz veriyorum ve yine dolama için, e, yine mi topuz yapacağım? Evet arkadaşlar, örülü saçlarımı tekrardan topuz yapıyorum. İnşallah Ece bunları görmez. Yani bu videonun özeti olarak şunu anlayabilirsiniz. Ne yaparsanız yapın, yazın saçlarınızı toplayın. Bir şekilde topuz yapın, örün.
At kuyruğu yapın ama illaki toplayın arkadaşlar. Merak etmeyin, şimdi son kez poz veriyorum saçlarımla. Bunu da kapağa koyacağım.
Evet arkadaşlar, YouTube videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Size birkaç tane saç şekli, saç modeli fikri vermeye çalıştım. Zaten bu saç şekillerinin çoğunu biliyorsunuz ama yine de yapmanız için belki sizi teşvik etmiş olurumdur. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.